Sen hariç her kadının üzerini karaladım. Zamanla geçiyor mu iyileşmiyor yaralarım. Doldurdum tabancamı bir kendime sıkamadım. Seninle savaştayım, beni neden aramadın? Sen hariç her kadının üzerini karaladım. Zamanla geçiyor mu iyileşmiyor yaralarım. Sensiz geçmiyor zaman, güzele aldandım. Küçücük bir mahalle senelerce harcandım. Söyle ne yapayım baba, söyle ne yapayım baba. Kendime kiralık bir katil mi tutsaydım? Kendime kiralık bir katil mi tutsaydım? Gittin de unuttum, sen de unutsaydın. Uğraştım inan ki ellerimde kalsaydı. Ben de bulmadığını sen de başkasında bulsaydın. Doldurdum tabancamı bir kendime sıkamadım. Seninle savaştayım, beni neden aramadın? Sen hariç her kadının üzerini karaladım. Zamanla geçiyor mu iyileşmiyor yaralarım.
Ultim da yok, hiçbir şeyim yok.
Geldim geldim dur.
Bayseri arkandayım arkandayım.
Oğlum oyun gidiyor ya, bırak.
Bas şuna. Ölmedi orospu çocuğu. Arış kaç ikiyim, Arış kaç ikiyim.
Ne kardeşim?
Bağlantı attım. Set patladı, set patladı.
Arış kaç iki mi? Arındı arındı arındı.
Arındı arındı.
Bas.
Ananızın amı.
Potla şurayı, potla şurayı bak. Yok. Zekir koş. Tut onu.
He.
Oğlum mal mısın ya?
Eren
Şu potları düzgün atın ya.
Efendim.
O şeyi yedi. Abi bu adam su meraklısı ama sürekli su koyuyor. Kırmızı oldu. Oo çok fena oturmuştu lan. Ha sen bence bunu şahlandırman lazım. Yani o deliğe sike sike gireceksin. Zaten duran... Oo kesti. Helal.
Adam çıkarmaya üstüne.
Sıkıntı yok beyler, ben alacağım. beş saniyesi var.
Doku ne ara oraya gittin amına koyayım?
Beyler ben alacağım.
Deliğe dolu mu lan?
Kırıyorum.
Eren ne yapıyorsun orada oğlum?
Önüme geçmeyin beyler.
Ha, uzak git git git.
Banka.
Ay ananı.
Kanka altın sandıkları.
Versene banka.
Kanka dolu Celal.
Yemin et.
Kanka adamlar.
Geliyorum.
Eğer adamlar sağa yardım ya. Fener kırıyorsunuz hala. Çıldıracağım.
Özürlü şey, bu nasıl yer?
Hangi dünya hangi dünya?
Kanka hala fener mi kırıyorsun ya?
Kanka sen oradan çıkıver. Verebilir misin?
Hasar bas bas.
Ananı götünden sikeyim.
Kime T P atayım? Kime T P atayım?
Ato ölme.
Kime T P atayım?
Çıktım benim için attı. Çocuk.
Aa beni kesecek lan adama bak.
Kime T P atayım?
Sakın. Sakın.
At bana at, at bana at, at bana at.
Can asar at.
At
Kerem bizde.
Ben hiç yemeden geberdim Allah'ım yarabbim.
Ence atsana banka.
O heiş.
Bana gelmedi. Adam önce bana